Beni eve kadar bıraktığın için sağ ol.
Ne demek vazifem?
Vazifen mi?
Kız arkadaşımın yalnız başına bu karanlıkta eve gitmesine müsaade edemem. Gönlüm razı olmaz.
Yani mesela saatler bir saat ileri alınıp hava aydınlık olunca beni eve bırakmayacaksın, öyle mi?
Bırakacağım tabii ki. Ama o zaman vazifem olduğu için değil, istediğim için bırakacağım.
Yani şimdi istemiyorsun.
İstiyorum tabii ki.
O zaman sorun yok.
Yok.
Tamam o zaman.
Tamam.
Hala buradasın Selim.
Sen de hala buradasın. Girmedin.
Tamam, ben gireyim o zaman.
Tamam.
Tamam.
Ben de gidiyorum.
Hı.
Ayşegül.
Hı.
Akşam 7 matinesine sinemaya gidelim mi?
Olur. Ama bir halamlara sorayım.
Tamam. O zaman akşam gelir alırım seni.
Tamam.
<laughs> Hoş geldin Ayşegül. Güle güle Selim.
Ne?
<laughs>
Ya ne? Ne oluyor ya?
Tam zamanında Melda.
Siz ikiniz beni mi gözetliyordunuz?
Hı hı.
İyi ki de gözetliyorduk. Ayşegül otur şöyle, seninle konuşmamız lazım.
İyi de biz bir şey yapmıyorduk ki. Selim sadece beni yanağımdan öpecekti.
Olmaz, öpemez.
Ay niye öpmesin ya? Ayrıca ben sizin bu kadar tutucu olduğunuzu bilmiyordum.
Ayşegül'cüm bunun tutuculukla bir ilgisi yok. Biz Selim'e bir şey olmasından korktuk.
Niye?
Ayşegül, okulun bahçesinde Selim sana yanaştığında çıkan kıvılcımları görmedin mi?
Lütfen bana biriniz ne olup bittiğini açıklar mı?
Ayşegül, bak biz sihirli güçlere sahip olanlar 18 yaşından önce normal biriyle çıkarsak ve o kişi bizi öperse kurbağaya dönüşür.
Kurbağa mı? Bak Meldalı, Selim'den hoşlanmıyorsan bana açık açık söyle. Yani beni ondan uzak tutmak için böyle boş boş hikayeler uydurma istersen.
Ayşegül çok üzgünüm ama gerçek bu.
Üf, sihirli güçlerim olmasından nefret ediyorum.
Ben bu zamane gençlerini anlayamıyorum Melda. Biz 18 yaşına geldiğimizde daha kız erkek arasındaki ayrımı bile bilmezdik. Gerçi senin bu yaşta da bildiğinden çok emin değilim ama.
Selda.
Ay iyi tamam, şaka yaptım.
Tabii ya.
Ay şaka yaptım dedim ya. Allah Allah.
Yok o değil, aklıma bir şey geldi.
Efendim?
Ayşegül.
Ayşegül bak şimdi. Senin annen normal olduğuna göre sen yarı normal yarı anormalsin. Yani bu durumda Selim'in kurbağa olma olasılığı %50. Oh be.
Bu senin mi aklına geldi Selda?
Ah Melda'cığım, ha sen ha ben ne fark eder ki?
Bir dakika. Şimdi Selim %50 ihtimalle kurbağaya dönüşecek, %50 ihtimalle de dönüşmeyecek.
Aynen öyle. Yani yazı tura gibi.
Al bakalım.
O zaman şimdi yazı gelirse Selim kurbağaya dönüşecek. Tura gelirse Selim kurbağaya dönüşmeyecek. Yazı. O zaman 3 olan kazanır. Hadi. Selim?
Gidiyor muyuz sinemaya?
Sinema mı?
E hani konuştuk ya, halanlardan izin alabilirsen gidecektik.
Ha doğru doğru tamam. Bir saniye.
Oh oh, eve hareket geldi be.
Melda hala, bu akşam biz Selim'le sinemaya gidebilir miyiz? 7 matinesine. Bak söz veriyorum en geç 9.30'da evde olacağım.
Peki git ama dikkatli ol.
Peki ne yapacağım?
Senin sorumlulukların var. Sen ne yapacağını bilirsin.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.